Arkadaşlar bugün Ahmet'le e, saklambaç oynamayı düşünüyoruz değil mi Ahmet?
Evet.
Ahmet şimdi ebeleme duvarı neresi olsun? Burası. Tamam, şimdi önce sen sayıyorsun, ben saklanıyorum. Hadi say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bakma, tamam mı?
Tamam. Yirmiye kadar sayacağım. Bir, evet.
yirmi mi? Tamam.
Bir, iki, üç.
yirmiye kadar say. Ben saklanıyorum. Şimdi arkadaşlar Ahmet sayması bitti, ben saklandım. Bakalım beni bulacak mı?
Baba geldi.
<laughs> Hemen ebeleyeceğim hemen sen. Gel gel gel.
Evet.
Evet. Şimdi ben sayıyorum Ahmet. Tamam. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar Ahmet'i arıyorum şimdi. Bakalım burada. Burada yok. Bakalım burada yok. Çadırın içinde misin? De yok. Burada da yok. Şimdi diğer odaya gideyim ben. Diğer odada. Ahmet. Bakalım. Burada nerede? Aa, bak bak neler yapmış şu çadırın. Çadır yapmış kendine saklanmak için. Ondan sonra kardeşinin hamağına mı saklandın acaba? Bakalım. <laughs> Buraya bir ne koymuş? Yastık koymuş. Orada yoktur. Şuraya bakayım. Şu sehpanın altında acaba. Evet. Orada da yok. Ama bildim sanırım çadırın içinde. Çadır mı? Bir bakalım çadır. Çadırın da içi boş. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çadırın da içi boş. Acaba nereye saklanmış? Şura. Şurada olabilir bakın. Burada da değil. Kitapların arasında da değil. Bazen şu akülü arabasının içine saklan... Aa, burada da değil. Çok merak ettim ya. Orada da değil. Ahmet. Evet, belki şurası olabilir arkadaşlar. Şu perdenin arkasında olabilir. Bir perdeyi açmaya çalışayım. Bakalım. Bak burada buradaymış, buldum. Ya nasıl saklandın sen oraya? Yavaş yavaş. Koşma koşma. Koşma koşma yapma.
Evet. İlk öyle de.
Ahmet orayı nasıl buldun ya? Hiç aklıma gelmedi benim. Nasıl buldun orayı? Oraya saklanmayı nasıl karar verdin?
Çünkü senin oraya bulamayacağını düşündüm baba. Diğer yerlere bakacağını düşündüm.
Ay, çok iyi bir yerde ama biliyor musun? Ben diğer yerlere ilk sürekli saklandığın yerlere baktım. Orayı bulamayınca diğer yer aklıma geldi. Peki diğer yerlere niye saklanmadın?
Onlar seni yanıltmak içindi.
Ee, o hamağı falan o yastığı sen mi koydun?
Evet.
Beni yanıltmak için.
Evet, sen oraya bakarsın, ben ben sanırsın diye.
Sanarım diye. Ben önce biliyor musun bu çadırda olduğunu düşündüm ben. İlk buna baktım. İlk bu aklıma geldi. Ama diğer taraf hiç aklıma gelmedi benim açıkçası. Güzel bir yer bulmuştun. Tebrik ederim seni. Tamam, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.